Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda Mayıs güncellemesi geldi. Çok bomba şeyler var arkadaşlar. Ben ödülleri topladım burada. Öncelikle Brawl Pass'ten başlayalım. Büyük kutumu aldım. Alt tarafta ücretsizler var. Üst tarafta da Brawl Pass var. Onu 169 taşa alabiliyorsunuz. Bende taş yok ama. Sonra burada kalan kutuları aç var. Bunları da açacağız bu videoda. Bir dakika. Bunları da açacağız. Böyle böyle ödüller var. Alttakiler bizim alacaklarımız arkadaşlar. Mesela bir sonrakinde savaş kutusu, bir sonrakinde büyük kutu ve sonra 10 elmas. Böyle böyle gidecek. Kutular, altınlar, mega kutu falan var arkadaşlar. Taşlar falan. Genellikle böyle mega kutu, taş, kutu. Bir de şey. Adını unuttum. Bir dakika. Bunları bastığımız şeyler işte. Onlar siz anladınız arkadaşlar. Neyse. Bir saniye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben Barbar Kral Bull'u da aldım. Hatta onunla bir maç yapalım. Şöyle Barbar Kral Bull. Çok güzel arkadaşlar. Hemen ben bir maça gireceğim. Var. Sarı saç falan var. Clash of Clans'taki Barbar Kral'a benziyor arkadaşlar. Bence bu güncelleme çok güzel. Kılıcının arasına pompik tüfek yapıştırmışlar oraya. Böyle kemeri falan var. Terlikleri, ayakkabıları Barbar Kral gibi. Yumruğu var. Neyse ben hemen yeni etkinlik geldi. Sıcak bölge kumanda kavgası. Hemen şuradan hemen giriyorum Barbar Kral Bull'la. Bakalım neler olacak. Supercell'in 10. yıl dönümü diye bu kostümü verdi arkadaşlar. Girmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Herhalde herkes güncellemedi diye böyle oldu. Ben durdurayım. Başlayınca geliriz. Evet arkadaşlar, uzun bekleyişler sonunda anca maça girmeyi başardık. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen sesi kısayım buradan. Vurunca böyle başının etrafında şeyler çıkıyor. Burada bir crow var. Kardeşim o kutuyu sen bana ver.
Ortaya giriyorum. Barbar Kral Bull var. Evet, herkes onu almış zaten. Şöyle hemen. Star Shelly var. Burada da bir Shelly var. Ben bunları avlasam mı? Bu Shelly ortada kaldı. Şu delikten çok korkuyorum, şuradan gelebilirler diye. Bir tane daha Barbar Kral Bull var. Crow geliyor. Hiçbir şey yapmayacağım ona. Shelly gitti. Bibi de Max. Kardeşim sen ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın. Bir dakika, yükü alamadım. Sakin. Bir dakika. Şimdi olmadı. Tamam, Crow'a çok bulaşmayacağım. Aksesuarımı kullanmıyorum. Gereksiz kullanmak istemiyorum. Kritik anlarda kullanacağım. Burada olduğumu artık anladı. Bibi yukarıda. Crow zaten burada. Allah. Hocam neler oluyor? Crow bana deneyecek bence. Bibi çıktı. Ben biraz daha kalacağım. Geldi. Sen öl. Sen öl kardeşim. Bir dakika. Ultimi kullanırsam alan dışına giderim. Bastım. Tamam, öleyim. Güzel açıkçası. Ben beğendim bu skin'i. Güzel bir kostüm. Bir de bir dakika. Artık böyle mi oldu arkadaşlar? Ne oldu? Bir şey oldu. He, böyleymiş. Arkadaşlar şu ödüller ve görevlerin altındaki yere tıkladığınız zaman orada artık burada büyük kutu ve şey olmayacak. Mesela buraya tıklayalım. Hemen açalım şunu. Poco da değişmiş.
Hemen buradan şey yapacağım. Brawl Pass'e geliyorum. Görevlerde mesela burada Rico ile hasar vereceğim. Tıklıyorsunuz. Savaşçıyı zaten size kendisi veriyor. Başka ne var? El Primo ile düşman yok et görevi var. Boss savaşı görevi var. Elmas kapmaca var. Soygun var. Savaş topu var. Burada da Brawl Pass özel var. Yani Brawl Pass'i satın aldığınızda veriyor size. Ben kutuları bir açayım. Daha fazla sabırsızlan. Savaş kutularından başlayalım hocam. Bir karakter gelir mi? Bence gelmez ama yine de biz bir açalım. Arkadaşıma daha yeni Gale çıktı. Onunla da hemen bu videonun içinde gelecek karakter. Ben hızlı hızlı açıyorum bunları. O kadar biriktirdim bunları. Bir karakter vermez misin oyun? Bir mega kutu değerinde bir şey açıyorum burada. Hatta fazlası. Haydi. Bence bugün benim bahtım yok. Bana karakter yok bugün arkadaşlar. Poco'ya remodel gelmiş galiba. Öyle biliyorum. Evet, Pam. Pam'i ne kadar kötü yapmışlar ya. Şu anki görüntüsü kötü. Acaba normalde de öyle mi? Bütün karakterlerle maç atacağım. Yenilenen karakterlerle, merak etmeyin. Bu video uzun ve dop dolu bir video olacak. Burada bir şey yok. 8 bit Pam. 50 altın ne ya? Şimdi geldik büyük kutular arkadaşlar. Karakter. Karakter istiyoruz. 50 altın. Gelmedi. Son 3. Haydi. 41 belki gelir mi? Gelmedi. 2 65 altın vermedi. Son kutu. Son kutu, karakter istiyorum. Hatta bir şöyle bir geleyim şuraya. Yine etkinlikleri alalım. Şimdi gelelim. Kalan kutuları aç diyelim. 68 vermedi. Bugün bahtımız yok.
Şimdi gelelim bu olaya. Boss savaşı bitmedi bu arada. Onu da söyleyeyim. Boss savaşı bitmedi. Bir dakika. Bir sonraki hedef büyük kutu. Böyle böyle şeyler var. Normal ücretsiz Brawl Pass'te olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane mega kutu açabiliyor. Bonus büyük kutu diyor. Brawl Pass'i tamamladığında her 500 jeton için bir büyük kutu kazanırsın. Değişikmiş. Anlatmaktan dilim damağım kurudu arkadaşlar. Ben bir su içeyim. Hemen geliyorum. Videoyu durduruyorum burada. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan görevler kısmına geliyorum. El Primo'yla ya da şey yapalım arkadaşlar. Rico görevini yapalım. Hemen girelim buradan. Yeni map'ler geleceği söyleniyordu. O konu hakkında bir bilgim yok benim. Eski harita bu. Evet. Bir tane daha Rico ve Poco var. Zaten Brawl Talk'ta gösterilmişti. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme nasıl? Yorumlara yazın, belirtin. Şöyle hemen ilk golümüzü atalım. Herkes öldü. Poco koş Poco. Doğacaklar. Ultinle trick shot yapabilirsin. Poco ya. Neyse bir dakika. Tamam ulti. Çok dandik bir ulti attım. O topu alsan bana atsana. At bana. Direkt ulti atacak. Evet dediğim gibi de oldu zaten. Hoppa bunu öldürdüm. Gelme. Ulti. Tamam güzel bana at. Hoppa al bunu. Oraya kaçsaydın aslında iyi diye. Arkadaşlar bu video 15 belki de 20 dakika olabilir. Evet öldürme yerlerinde de şey Poco'nun Gözüküyor. Yanlış açtım ya. Gol mü? Gol. Atamadım. Ya dalga geçtim, atamadım. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Benim yaptığım fantezilere hiç gerek yok. Atarsın. Tamam. Bunu gösterdim. Evet, böyle oluyormuş artık. Ve de görevleri yaptığınız zaman bayağı değişmiş oyun arkadaşlar. Burada en sol üst köşede zafer artı 8 kupa. Başka bu görevleri de gösteriyor size. Bu görev mesela bir görevi yaptım ben. Mesela 6000 puan iyileş savaş topu modunda 250 jeton veriyor tamamladığımız zaman. Ve Rico'yla da 90.000 puan hasar verirsek Rico'yla 100 jeton veriyor. Yani bir savaş kutusu değerinde. Bunu da öğrendik. Şimdi başka ne kaldı size söyleyeceğim şey. Arkadaşlar bu arada aldığınız savaştan aldığınız jetonları buradaki sol alt köşedeki Brawl Pass dolduğu zaman size buradan mesela benim bir sonraki şeyim büyük kutu, bana büyük kutu verecek. Onu da söyleyeyim. Bir tane sezon arkadaşlar 53 gün sürüyormuş. Burada yazıyor. Şimdi ne göstereyim? Buraya girdiğimiz zaman Pam'i görüyoruz burada. Aa, çok güzel olmuş. Burada bir şirin Leon renklerine benziyor. Çantasının tam şu bacağının o tarafında çantasına sarkmış zincirle. Böyle elini yumruk yapmış. Bir kolye takmış kendisi. Ve çantası yeşil bir makineye benziyor. Saçları da çiçek gibi yapmış. Tareti artı işareti dönüyor. Başka tareti çok değişmiş bir de. Onu da söyleyeyim. Başka Poco. Evet.
Normali değişmemiş ama böyle fotoğrafı değişmiş sadece. Başka ben bütün karakterlere hemen sırasıyla bakayım buradan. Barbar Kral Bull'umuz var. Supercell'in kendi hediyesi arkadaşlar. Herkes alabiliyor bunu. El Primo şey yok El Primo'da. Daryl'da da bir şey yok. Bir şey yok. Nita'da yok. Jessie'de yok. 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 Bir dakika. Buradaki Poco hala duruyor mu? Evet, Poco hala duruyor. Bir şey yok. Bir şey yok. Yok. Yine yok. Jackie de yok. Jin de yok. Pam zaten. B. Tick. Dynamike ve Barley. Burada Gale. Kromatik bir savaşçı kendisi. Gale yorulmak nedir bilmeyen bir çalışkan tamircidir. Düşmanlarına geniş menzilli kar ve rüzgar atışı yapar. Süper saldırısıyla da devasa bir fırtına çıkarıp düşmanlarını geri iter. Kromatik savaşçı Gale. Sıra sıra arkadaşlar enderliği düşecek bunun destansıya kadar. Efsanevi, gizemli ve destansı olmak üzere süper endere düşecek mi bilmiyorum. 36 savaşçı var şu anda oyunda. Ve ben arkadaşlar Crow istiyorum. Gale de olabilir ama. Güçlü bir karakter olduğu söyleniyor. Şöyle baktığımız zaman sırt çantasında bir vantilatör gibi bir şey var. Ben buna bir kısa deneyeceğim. Sizlere de göstermek için. İnternetim. Baktığımız zaman menzili gayet geniş ve uzun. En uzaktan 720 vuruyor. En yakından da 720 vuruyor. Hayır, en uzaktan daha çok vuruyormuş. Ben bunu tam anlamadım. Herhalde tam tutturunca oluyor. Şimdi deneyeceğim hemen. Kendisi bir dakika, hemen bir daha göstereceğim şunu.
Bakın arkadaşlar, dikkatli izleyin. Boss'u da itecek, kendisi de geri gidecek. Evet, buradaydım. Buraya kadar zıplayarak geldim ve boss'u da ittik. Duvarları kırıyor mu onu bilmiyorum. Duvarları kırıyorsa da söyleyin arkadaşlar. Kırmıyormuş. Hasar veriyor ama galiba. Bir de şurada çoklu olarak deneyeceğim. Şöyle bir şey olur mu? Yavaş kendisi galiba. Yavaş. Şöyle. Oo, bu çok güzel arkadaşlar. Bu karakteri deneyin derim. Çok zevkli bir şey arkadaşlar. Bir de kendisi çok yavaş galiba. 8 bit gibi. Neyse. Bir de ben bunların sesini açayım. Siz dikkatli dikkatli duyun. Pardon, bir dakika. Bir ulti atalım. Böyle böyle garip garip bir şeyler diyor. Kendisi kar temalı bir savaşçı ve yaz aylarında kar temalı bir savaşçı yayınlamaları bence saçma olmuş ama yine de ben ona saygı duyuyorum. Pam'i deneyelim. Sesini kısıyorum. İlk savaş topu deneyelim. Sonra ben oynarım. Evet. Gene, Gale arkadaşlar. Attığı şeyler değişmiş galiba. Bir de menzilinde bir değişiklik var galiba. Bir de arkadaşlar böyle bir şey olması gayet güzel olmuş. Görev yaptığınız zaman size jetonlar veriyor. Tamam, gol çok güzel. Bir de arkadaşlar Gale en şeye düştüğü zaman ne olacak? Yani kromatik bir savaşçı. Efsaneviden destansıya kadar düştüğünde sonra yeniden efsaneviye mi gidecek? Onu da bilmiyorum. Onu da söyleyin yorumlarda biliyorsanız.
Ben bu videoda çok gameplay gibi bir şey yapmayacağım. Bu Gale arkadaşlar, aksesuarı da var bunun. Herhalde şey, bir dakika, internetim çok kötü. Pam'in sesleri aynı. Hasarı yine aynı. Değişen bir şey olmamış. Şuradan canımı toplayayım ben. Geliyorum. Ulti deneyecek. Denemedi. Denedi şimdi. Evet arkadaşlar, bu Gale'ı sevdiyseniz yorumlarda da güzel veya kötü bir karakter olduğunu da belirtin. Bence güzel. Atarız, atarız, atamayız artık. Bir dakika, uzatmalarda tam köşeye atacağım. Hayır, hayır. Tutmadı dediğim. Onlar geliyor. Gale. Hadi Gale. Tamam. Gidiyoruz. Ulti yedim. Hepsini de yedim maşallah. Emz geldi. Emz, Emz, Emz. Gol yedik. Galiba şeyi geldi. Bir de böyle oluyormuş. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bir Brawl Pass daha doldu. Bunu da açıyorum. 30 dedikleri ne acaba? Ha, kademe atlıyorsunuz. Brawl Pass arkadaşlar sadece şey mi oluyor? Bir dakika. Brawl Pass tonlarca ekstra ödül, yeni kromatik savaşçı Gale enderlik seviyesi giderek düşecek. Özel kostüm Tüccar Gale, Gale için özel rozetler ve başka birçok harika rozet. 6 tane mega kutu ve altın ve güç puanları veriyormuş. Ekstra görevlerle Brawl Pass ilerlemenizi hızlandırabilirsiniz diyor. Bence alın derim. Ekstra ödül kazanacaksınız. Hem ücretsizden hem de kendi satın aldığınız Brawl Pass'ten. Buraya geldiğimizde de Böyle bir şeyler var. Şu şeyleri göstereceğim ben size de şimdi video çok uzun olacak ama ben Rico ile bir tane daha gireceğim ve videoyu sonlandıracağım. Videoda çok uzun olmasın, 24 dakika olmuş. Burada bak arkadaşlar, herkes yeni gelen kostümleri deniyor. Öldüm. Şöyle bu ulti. Geç kaldım. Onları nasıl yediler hiç bilmiyorum. Bir de arkadaşlar Serseri Mortis diye bir kostüm var. Öldür. Tamam. Serseri Mortis diye bir kostüm. Yeni yeni kostümler de var. Onlar da ilerleyen günlerde gelecektir zaten. Biz şimdi bu kadarını biliyoruz. Bana atsaydın keşke ya. Ultimi şimdi kullanalım. Şimdi kullanalım bu ultiyi. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam. Buradan tam AFK. Çok güzel. Atabilirsin bana. Bana gelecek. Öldüm. Bence bu arkadaşlar görevlerle jeton vermesi çok güzel bir şey olmuş. Çok güzel. Tekrar ultim doldu. Dynamike gider atar onu. Veya uzatmalara kalacak. Bibi ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Uzatmalara kalmayacak. Gol yemişiz. Yenildik arkadaşlar. Evet, yenildik. Olsun arkadaşlar. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.